Seviyor musun sen bu köpeği? Cici değil mi? Çok akıllı bir köpek bu. Ha bak köpeği sev, köpeği sev, köpeği sev. Öyle yapma, köpeği sev lütfen ama. Bak öyle yaparsan köpek gidecek bak. Bak bak köpek gidecek bak. Köpeği sev. Ulaş. Ulaş. Ne yapıyorsun o derinlerde sen? Ha? Korktun mu?
Ha?
Korktun mu?
Yok.
Ne yapıyorsun orada?
Bakıyorum etrafa. Aa, domuz.
Domuz seni var ya mahveder biliyor musun? Bir diş vurdu mu sana? Deniz düşersin bak, dikkatli ol. Bak köpek de buradaymış. Çağır çağır gel de gel de gel de gel. Bu ara saat 4'e geliyor. Gitmemiz lazım biliyor musun? Deniz. Saat kaç biliyor musun? Ulaş. Ulan anasını satayım. Seni oraya gönderdim. Girdin bu sefer çıkmayı bilmiyorsun.
Ne?
Ormana girdin bu sefer de çıkmayı bilmiyorsun. Bir tane silah alacağım. Av silahı.
Domuz mu vuracağız?
Yani domuz başka bir şey.
Sen video mu çekiyorsun?
Hayır. Aa köpeğe bak, köpeğe köpeğe. Ama korkar Deniz bak bir daha da şey yapmaz.